Tarih on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz. Yer Dolmabahçe Sarayı. Saat dokuzu beş geçe ve son sözü aleyküme selam. Daha önce birçok hastalık ve badire atlatan Mustafa Kemal Atatürk bu kez sirozla savaşıyordu ve durumu hayli ağırdı. Dinlenmesi gerekiyordu. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz otuz sekizde İstanbul'a gitti. Bir sürede çok sevdiği Savarona yatında kaldı. Ardından Dolmabahçe Sarayı'na gitti Atatürk. Hastalığı ilerlemişti. yirmi altı Eylül'de komaya girdi. Bu ilk komasıydı. Vasiyetini de hazırlatmıştı Atatürk. Mal varlığının büyük bir kısmını Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu'na bağışladı. Küçük bir miktar da ailesi ve yakınlarına ayırdı. Atatürk, Cumhuriyet'in on beşinci yıl dönümü kutlamalarına katılmayı çok istiyordu. O gün yatağında hasta yatarken gençler bir vapurla Dolmabahçe Sarayı'na gittiler ve Atatürk'ü selamladılar. Yanındakilerin yardımıyla pencereye yaklaştı. Yanındakiler o gün ilk kez ağladığını gördü Mustafa Kemal Atatürk'ün.
Ve saygılarımla selamlayarak beşinci devrenin ikinci senesini açıyorum.
Son günlerini yarı uyur yarı uyanık halde geçirdi Atatürk. Canı enginar çekmişti. O dönemlerde İstanbul'da enginar olmadığından Hatay'dan getirtildi. Fakat yemek nasip olmadı. Artık hasta yatağındaydı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk. Yanında Hasan Rıza Soyak, Kılıç Ali, Salih Bozok ve Afet İnan vardı. sekiz Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz günü saat on dokuzda komaya girdi. Komaya girmeden önceki son sözü aleyküme selam oldu. Vefat edene kadar otuz beş buçuk saat boyunca konuşamadı, komadaydı. Yaveri Salih Bozok, Mustafa Kemal Atatürk'ün bu haline dayanamadı. Koşarak Atatürk'ün yanından çıktı ve kendi odasına girerek canına kıymak istedi. Salih Bozok kurşunun kalbini sıyırması nedeniyle hayatta kaldı ve Atatürk'ün ölümünden iki buçuk sene sonra hayatını kaybetti. Dönelim o güne. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde saatler dokuzu beş geçe durdu. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk hayata gözlerini yumdu.
on altı Kasım günü Atatürk'ün tabutu Dolmabahçe Sarayı'nın büyük tören salonunda katafalka konuldu. Üç gün üç gece gözü yaşlı bir insan seli Ulu Önder'ine karşı duyduğu saygı, minnet ve bağlılığını ifade etti. Cenaze namazı on dokuz Kasım günü kılındı. on iki generalin omzunda sarayın dış kapısına çıkarılan tabut top arabasına konuldu. Atatürk'ün naaşı Sarayburnu'ndan Yavuz Zırhlısı'na konuldu. Deniz yoluyla İzmit'e, İzmit'ten trenle Ankara'ya Etnografya Müzesi'nde hazırlanan geçici kabre kondu. Daha sonra Ankara Rasattepe'de bir anıt mezar yaptırıldı. on Kasım bin dokuz yüz elli üçte Etnografya Müzesi'nden alınan Atatürk'ün naaşı Anıtkabir'e getirildi. Burada yurdun her ilinden getirilmiş olan vatan topraklarıyla hazırlanan ebedi istirahatgahına yerleştirildi. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde hayata gözlerini yumdu fakat Türk milleti onu hiçbir zaman unutmadı.